Merhaba arkadaşlar, benim adım Filiz Yıldız. Bugün sizinle beraber elektrik ve manyetizma ile ilgili karışık sorular çözeceğiz. Dikkatli dinlemenizi istiyorum. Birinci sorumuzla başlayalım. Yükleri sırasıyla artı 2Q ve artı 4Q olan KL iletken küreleri üzerinde X anahtarı bulunan iletken tel ile bağlanarak şekildeki gibi sabitlenmiştir. Bu durumda K'nın L'ye uyguladığı kuvvet F'tir. Anahtar kapatılıp açıldığında K'nın L'ye uyguladığı kuvvet kaç F olur diye sormuş. Şimdi arkadaşlar şuraya dikkat edelim. K'nın L'ye uyguladığı kuvvete F demiş. Burada K'nın L'ye uyguladığı aynı yükler birbirlerini iterken zıt yükler birbirlerini çekerler. Bu çekme ve itme kuvvetine biz ne diyorduk? Coulomb kuvveti diyorduk. Bu Coulomb kuvvetini biz F eşittir K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'nin karesi ile buluyorduk. Ve Coulomb kuvveti vektörel bir büyüklüktü. Vektörel olmasının amacı neydi arkadaşlar? Burada artı ve eksinin cebirsel toplama işleme tabisi yoktur. Sadece yön belirtir. Burada aynı cins yükler var ve burada K ile L birbirlerine itme kuvveti uygulayacaklar. FK ve FL şeklinde bu şekilde itme kuvveti uygularlar. Bu uygulanan kuvvetlerin büyüklükleri birbirlerine eşittir ve F kadarmış. Bakın büyüklükleri eşit diyorum. Yönleri çünkü zıttır. O yüzden ne diyeceğiz burada? Şurayı şöyle bir daha yazalım. Büyüklükleri eşit diyeceğiz. F ile o zaman burada ne olacak? F. F dediğim olayı yazalım. K çarpı 2Q çarpı 4Q bölü aralarındaki uzaklık D'nin karesi. Daha sonra bana diyor ki anahtar kapatılıp açıldığında. Arkadaşlar anahtarı kapatıp açtığım zaman ben burada ne olur? Yük geçişi meydana gelir. Dokunma ile elektriklenme oluşur. Dokunma ile elektriklenmede yüklerin son yükünü bulurken nasıl buluyorduk? Yazalım. Q son eşittir. Ne diyeceğiz? Q toplam bölü R toplam yarıçapa bölüyorduk. Çarpı hangisini buluyorsak onun yarıçapıyla çarpıyorduk. Bunları biz tek tek yapalım. K'nın yükünü bulalım. QK diyelim. Ne olacak? 6Q bölü toplam yarıçap 3R çarpı K'nın yarıçapı 2R'dir. Buradan K'nın yükü 4Q olur. L'nin yüküne gelirsek QL diyelim. L'nin yükü yine 6Q bölü ne diyeceğim? 3R çarpı R diyeceğiz. Buradan da L'nin yükünün ne oldu? 2Q oldu. Zaten arkadaşlar şunu unutmayın. Yüklerin toplamı her zaman korunur. Yani başta da 6Q'ydu, sonda da 6Q olacak. Bakın sadece yerleri değişti. Yani bu 4Q olurken bu ne oldu? 2Q oldu. Yarıçap oranıyla paylaştılar. Bunlar birbirlerine ne yaptı? Kuvvet uyguladıktan sonra direkt kuvvetim ne olur? Bakalım. F üssü diyelim. K çarpı 4Q çarpı 2Q bölü aradaki uzaklığımız D'nin karesi. Yine aynı sonuç çıktı arkadaşlar. O zaman ne diyeceğiz? Bizim dokunma ile elektriklenmeden sonra da anahtarı kapattıktan sonra da yükümüz yine F kadar, kuvvetimiz yine F kadar olur diyeceğiz. Evet, diğer sorumuza geçelim. Bakalım diğer sorumuzda iletken iplere bağlı, ipek iplere bağlı iletken yüklü K ve L küreleri şekildeki gibi dengededir. Alfa beta'dan büyük olduğuna göre yargılardan hangileri kesinlikle doğrudur? Şimdi arkadaşlar burada en önemli can alıcı nokta şurası. Alfa beta'dan büyükmüş. Alfanın beta'dan büyük olması. Ne demiştik? Düşeyde yapılan bir açım varsa bu açıda kuvvetlerin bir önemi yoktur. Kütlelerin önemi vardı. Bunun aşağı doğru MKG kadar bir ağırlığı var. Bunun da aşağı doğru MLG kadar bir ağırlığımız var. Bunlar birbirlerine çekme kuvveti uygularlar. FK kadar, FL kadar çekme kuvvetleri. Burada FK'nın büyüklüğü FL'ye eşittir. O zaman şimdi yargılarımıza bir bakalım. Hangileri kesinlikle doğrudur diyor. Kesinlikle ifadesi var. Fizik sorularında kesinlik ve olabilir sorularına, kelimelerine dikkat edelim. K'nın ağırlığı L'nin ağırlığından büyüktür. Arkadaşlar alfa düşeyde yapılan açıma dikkat edin. Benim alfam beta'dan büyük. Alfa büyükse MK'nın kütlesi ML'den küçüktür. Çünkü kütlesi küçük olanın açısı daha büyüktür. O zaman ne diyeceğim? ML'nin kütlesi MK'dan daha büyük diyeceğiz. Yanlış bir ifade. K'nın yükünün L'nin yüküne oranı -1'dir. Bunu bilemeyiz arkadaşlar. Kesinlik ifade ediyor. -1, artı 1 ya da farklı bir büyüklükte olabilir. Bunu da bilemeyiz.
Diğer soruma geliyorum, öncülüme. K ve L birbirine eşit büyüklükte elektriksel kuvvet uygular. Bakın şuradaki kelimeye dikkat edin. ÖSYM bu böyle kelime oyunlarını çok sever. Soruda size eşit büyüklükte dediği için ne diyeceksiniz? FK mutlak değer içerisinde FL'ye evet eşittir. Yönleri zıt, buna dikkat ediyoruz. Büyüklükleri eşit ama yönleri zıttır. Eğer soruda şöyle verseydi K ve L birbirine eşit elektriksel kuvvet uygular deseydi yanlış bir ifade olur. Büyüklükleri eşittir. Cevabımız C şıkkı. Evet. Devam edelim diğer sorumuzla. Bakalım sorumuza ne diyor? Yükleri artı Q ve artı 9Q olan KL iletken kürecikleri bulunduğu yatay yalıtkan düzleme artı Q yüklü M küreciği bırakılıyor. M küreciğinin dengede kalabilmesi için K'dan kaç D uzaklığa konulmalıdır? Şimdi kaç D uzaklığa konulmalıdır diye sormuş. O zaman şöyle bir bakalım. Artı yüklü ben cismimi şöyle şuraya koyduğumu düşün. Artı Q yüklü M cismi buraya koydum. Ne kadar uzaklığa koyduk bilmiyorum. Benden bunu istiyor. K'da ne kadar uzaklıkta olduğunu istiyor. Buraya x dersem arkadaşlar burası da 5D eksi x olur. Burada dengede kalabilmesi için L'nin ve K'nın uyguladığı kuvvetler birbirlerine eşit olacak büyüklükleri. FL'nin uyguladığı kuvvet bu tarafa doğru, FM'nin uyguladığı kuvvet bu tarafa doğru olur. O zaman şöyle yazabiliriz. F, L, FK diyeceğiz şuraya arkadaşlar. FK'nın uyguladığı kuvvet şöyle bir daha yazalım. Şöyle alıyoruz. Şurası K. Ne diyeceğiz? FK'nın uyguladığı mutlak değeri içerisindeki büyüklüğü FL'nin uyguladığı mutlak değer içerisindeki büyüklüğüne eşittir. Yazıyoruz. K çarpı 4Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız x'in karesidir. Eşittir. K çarpı 9Q çarpı Q bölü ne diyeceğim? 5D eksi x'in parantez içerisinde karesi. Arkadaşlar bundan sonra iş size kalmış matematiksel işlemimiz var. Burada ne yapacağız? Sadeleştirme işlemi yapacağız. Q'lar birbirlerini götürdü. K'lar götürdü. Burada kalan 4 bölü x kare. Diğer tarafta 9 bölü 5D eksi x'in karesi kaldı. Burada ne yapıyoruz? Mutlak değer içerisine alırsak, karekök içerisine alırsak 2 bölü x eşittir 3 bölü 5D eksi x olur.
İçler dışlar çarpımından 10D eksi 2x 3x'e eşit olur. 2x'i bu tarafa attığımız zaman 10D eşittir 5x'tir. X de buradan ne olur? 2D uzaklığına koyduğumuz zaman benim M cismim dengede kalabilir diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı. Devam edelim. Ne diyor sorumuzda? Birim karelere bölünmüş sürtünmesiz yatay yalıtkan düzlemde Q1 ve Q2 yükleri şekildeki gibi sabitmiş. Buna göre O noktasında bırakılan artı Q yüklü cisme uygulanan bileşke kuvvet hangi yönde olur? Şimdi kuvveti soruyor yine bize. Bakın burada artı artı hepsi artı yüklü cisimler. O zaman burada itme kuvveti vardır. Aralarındaki uzaklık bakın burada 3'e şurası 2. Şimdi burada buraya doğru bir kuvvet uygulanacak. Buraya doğru bir kuvvet uygulanacak. O zaman şöyle diyebiliriz. Artı Q yükünün artı 9Q'ya uyguladığı kuvveti yazarsak ne diyeceğiz? K çarpı 9Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız 3. 3'ün karesi 9D kare olur. Sadeleştirdiğimiz zaman 9'lar gider arkadaşlar. K çarpı Q kare bölü D kare kalır. Bu artı Q yükünün artı 9Q'ya uyguladığı kuvvet. Diğer şekilde artı Q yükünün artı 4Q'ya uyguladığı kuvvete bakalım. K çarpı 4Q çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız 2D, 2D'nin karesi 4D karedir. Buradan sadeleştirmelerimizi yaptığımız zaman K Q kare bölü D kare kalır. Dikkat edin, ikisi de aynı büyüklükte çıktı. O zaman ne diyorum? F kuvveti buradan uygulandı. Bir F kuvveti de buradan var. O zaman bu tarafa doğru bir F kuvvetim var. Bu tarafa doğru da bir F kuvvetim var. Bunların birleşkesi ne olur? İki yönünde olur diyeceğiz. Cevabımız B şıkkı. Evet, devam edelim. Diğer bir sorumuzla. Ne demiş sorumuzda? Artı Q yüklü iletken X küresinin K ve L noktalarını oluşturduğu elektrik alanlar sırasıyla EK ve EL'dir. Buna göre yargılardan hangileri doğru olabilir demiş. Şimdi burada elektrik alan vermiş arkadaşlar. Elektrik alanım neydi? E eşittir F bölü Q'ydu. Yani birim ne diyeceğim? Birim yüke uygulanan Coulomb kuvvetine ben elektrik alan diyorum. Burada elektrik alanı elektriksel kuvveti yerine yazarsak K çarpı Q1 çarpı Q2 bölü D'nin karesi deriz. Buradan şunu Q1 diyelim. Q1'ler birbirlerini götürdüğü zaman elde edilen benim elektrik alanım formülü K çarpı Q2 bölü D kare olarak gelirdi. Herhangi cisimde. Şimdi burada K noktasına uygulanan elektrik alan soruluyorsa K'ya artı 1 kulomb yükü koyuyoruz. Birim yükü uygulanan kulomb kuvveti çünkü. Buraya da artı 1 kulomb yükü koyduğum zaman artı artı iter arkadaşlar, bu tarafa doğru bir F elektrik alanı oluşur. Artı artı iter, bu tarafa doğru bir elektrik alanı oluşur. Buradaki elektrik alanlar dikkat edin ne? Zıt yöndeler. Şimdi öncüllerimize bir bakalım. K ve L'nin yönleri aynıdır diyor. Arkadaşlar bakın, K'nın yönü bu tarafa doğru, L'nin yönü bu tarafa doğru. Yanlış bir ifade. EK'nın mutlak değer içerisindeki EL'ye oranı 4 demiş. Hemen EK için elektrik alan yazalım. K çarpı Q bölü aradaki uzaklığımız D'nin karesidir. EL için yazdığımız zaman K çarpı Q bölü ne diyeceğim? 4 D kare diyeceğim. Buradan mutlak değer içerisinde ne çıkar? 4 çıkar. Doğru bir ifade. Şimdi diğer öncülümüze bakalım. X cismine özdeş iletken eksi 3Q yükü dokundurulup ayrılırsa EL'nin yönü EK'nın büyüklüğünü değiştirmez. Şimdi artı Q yüküne eksi 3Q dokundurursam bunları alıyorum şu şekilde arkadaşlar. Dokunma ile elektriklenmede toplam yüküm eksi 2Q olur. Ne yaptı? Paylaştığı zaman X'in yükü ne oldu? Eksi Q oldu. Eksi Q yüküm varsa artı 1 kulomb yüküm bu tarafa doğru EK'lık bir elektrik alanım oluşturacak. L'de de bu tarafa doğru EL'lik bir elektrik alanı oluşturacak. Bakın yönler değişti. O yüzden EL'nin yönü değişmez diyor. Hayır, yanlış, değişir. EK'nın büyüklüğü değişmez diyor. Evet, EK'nın büyüklüğü değişmez ama EL'nin yönü değişir. Bu ne olacak? Yanlış bir ifade olacak. O yüzden cevabımız B seçeneği. Evet, diğer sorumuzda devam edelim. Ne diyor sorumuzda? İletken X ve Y küreleri sırasıyla artı Q ve eksi Q olur. Buna göre KLM noktalarının hangisinde birleşke elektrik alan sıfırdan farklıdır diyor. Birleşke elektrik alanı sormuş bize. Öncelikle yük içerisinde benim iletken kürenin yük içerisindeki elektrik alanım sıfırdı. Burada yüzeye geldiğim zaman elektrik alanım ne oluyordu? EK için buradan yazıyorum. EK dediğim olay K çarpı Q bölü R'nin karesi. EL için yazalım.
EL için arkadaşlar yazdığımız zaman bir eksi Q var, bir de burada artı Q var. Kürelerin yüzeylerinde toplanmışlar. O zaman K çarpı eksi Q artı Q'yu götürecek. Ne olur? Burada uzaklığımızı da alırsak 2R'nin karesi 4R kare. Buradan yine 0 gelecek. EM için yazarsak, EM için yazalım. EM diyelim. K çarpı eksi Q artı Q bölü uzaklığımız ne? 3R. Oradan 9R kare gelir. Burada yine 0 çıkar. Bana sorulan soru sıfırdan farklıdır diyor. Buraya dikkat edin. Sıfırdan farklı olan sadece K noktasındaki elektrik alanı vardır. Cevabımız A şıkkı. Evet. Son sorumuz. Bakalım sorumuza. Şekildeki düzgün altıgenin köşelerindeki yüklerden artı Q yükünün O noktasındaki elektrik alanı şiddeti E ise O noktasındaki birleşik elektrik alan şiddeti kaç E'dir diye sormuş bize. Şimdi arkadaşlar dikkat edin, artı Q yükü burada, şöyle kalemimizi alalım. Artı Q yükü burada şuraya ne yapacak? O noktasında bir elektrik alanı oluşturacak. O zaman ben buraya hemen artı 1 kulomb yükümü yerleştirdim. Artı artı itecek. O zaman elektrik alan şöyle E diye bu tarafa doğru söyleyeceğiz. Daha sonra arkadaşlar diğer cisimlerde uzaklıklar aynı. Bakın uzaklıklar hepsinde aynı. Sadece yüklerin büyüklükleri farklı. O zaman eksi Q bu tarafa doğru bir E elektrik alanı oluşturur. Eksi 3Q bu tarafa doğru bir 3E'lik elektrik alanı oluşturur. Eksi 2 de bu tarafa doğru bir E elektrik alanı oluşturur. Şimdi artık işlemimizi yapalım. Şimdi 3E ile E'ye dikkat edin. Ne yaptı? Zıt yönlü çıkarttığımız zaman aşağı doğru bir 2E'lik elektrik alanım vardır. Bir de bu tarafa doğru 2E'lik elektrik alanım vardı. Aradaki açına dikkat. 120 derece arkadaşlar. O zaman bu aradaki açı 120 derece ise kuvvetler birbirlerine eşitse ne yapıyorduk? Kendisi olarak alıyorduk. 2E olarak alıyorduk. Bir de burada kendi E var. Artı Q yüküden gelen bir E elektrik alanım var. Topladığımız zaman ne olur? Birleşke elektrik alanım 3 olarak karşımıza gelir. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Sorulara lütfen dikkat edin. Dikkatli bir şekilde dinlediyseniz anlamışsınızdır. Diğer sorularda görüşmek üzere.